İşçi kimdir sorusuna kanun, bir iş sözleşmesine dayanarak çalışan, sosyoloji de iş gücünü işverene satarak yaşamını sürdüren diyor. Vali, kaymakam, efendim genel müdür, memur da olsalar devlet yetkisi kullandıkları için işverendirler. İş gücünü satarak yaşamını sürdüren şef ve müdür de dahil olmak üzere kadrolu sözleşmeli memur ise işçidir. Mühendis, doktor, öğretmen, tiyatrocu nedir? Unvanı ne olursa olsun ücret karşılığı çalışanlar işçidir. Kendine ait iş yeri olan küçük burjuva, yanında işçi de çalıştıran burjuvadır. Hastanedeki doktor işçidir. Hastanenin sahibi doktor burjuvadır. Sahnede, dizide ücret karşılığı oynayan işçidir. Tiyatrosu, film şirketi olan burjuva sanatçıdır. Aynı durum öğretmen ve mühendisler için de geçerlidir. Marangoz, mobilyacı, matbaacı, bankacı nedir? Ölçü aynı. Ücret karşılığı çalışan işçi, iş yeri olan küçük burjuva, atölyesi, fabrikası, bankası olan burjuvadır. Sekreter, yönetici asistanı, idari asistan, unvanları ne olursa olsun yöneticileri için çalıştıkları için işçidirler. Mavi yakalı, beyaz yakalı nedir? Bir tesiste üretimde çalışıyorsa mavi yakalı, bu tesiste idarede, büroda çalışıyorsa beyaz yakalı deniyor. Hatta mavi yakalıya işçi, beyaz yakalıya da memur deniyor. Oysa özel sektörde memur olmaz. Mavi veya beyaz yakalıdan işveren yetkisini kullananların dışındakilerin hepsi işçidir. İşsiz kim? Gelecekte işveren şansı olma şansı bulamayan bu kitle potansiyel olarak işçidir. Kapsam işçi ve kapsam dışı nedir? Beyaz yakalının sendikalı olmasını önlemek isteyen işverenin uydurduğu bir kelimedir. Böyle bir işçilik türü yoktur. Sendikalı olmak her kesin hakkıdır beyaz yakalının da. Serbest meslek nedir? Elbette böyle bir kavram yok. Düzenli işi, mesleği olmayanların her işi yaparım abi yaklaşımıdır. Uydurma bir kelimedir. Kamu emekçisi de uydurma. Memurlar sendika kurarken kendilerini işçiden ayrı tutmak isteyenlerin uydurduğu bir kelimedir. Kamu emekçisi işçidir. Umarım yararı olmuştur. Videoya beğeni koymayı, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.